Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda pozitif bir hava var. Asya piyasaları <clears throat> son 3 günün aksine onlar da yukarıdalar. Özellikle Nikkei'de %1.8'lik bir hareket dikkat çekici. ABD vadelilerinde ortalama %0.3 bir artış var. Burada da 0.45 ile Nasdaq liderliği göğüslemiş durumda şu anda. <coughs> Dün Avrupa Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamalar, özellikle enflasyonun beklenenden de daha hızlı düşüyor olması, ki gerçekten Avrupa'daki enflasyon verileri çok ciddi şekilde ve hızlı aşağı doğru geliyor. Bu da Amerika'nın 10 yıllıklarında %4.2'nin de altına gelmemizi sağladı. 23 Ekim'de 5.3'te peak ettikten sonra ABD 10 yıllıkları yaklaşık 80 baz puan aşağı gelmiş durumda. Çok önemli bir hareket bu. Gerçekten çok kısa süre içinde, 2 ay bile olmadan bir süre içinde hızlı bir şekilde aşağı geldi. Bu da büyük bir ihtimalle tabii ki Fed'in gelecek sene piyasaların daha agresif bir faiz indirimine gideceklerini beklemelerinden kaynaklanıyor açıkçası. Tüm bunlar risk iştahını destekleyecek gelişmeler açıkçası. Geçen senenin tamamını faizlerin ve tahvil faizlerinin yükselişini seyrederek geçirmiştik. Buna rağmen ABD piyasaları iyi perform ettiğini söyleyebiliriz baktığımızda. Gelecek sene içinde ise daha yumuşak bir ekonomik aktivite ve daha ciddi, daha düşük bir faiz ortamında faaliyet gösteriyor olacak dünya ekonomisi. ABD endekslerine baktığımızda sene başından beri Nasdaq %36 getiriyle öne çıkıyor. Avrupa'da Eurostoxx 50 endeksi %18 yukarıda. Dolar bazında değil, dolar bazında da baktığımızda yine İtalya borsası ve İspanya borsası Avrupa'nın en yüksek getiri sağlayan iki borsası %28 ve %25 ile. Asya'da ise tek dikkat çeken getiri Japonya'da Nikkei %14'lük bir getiriyle sene başından beri. Bizse içeri döndüğümüzde dün hazinenin 10 yıllık bir tahvil ihracatı vardı. %20.69'la borçlandı. Bizde de yavaş yavaş faiz artışlarının sonuna geldiğini düşünüyorum ben. Merkez Bankası'nın bu ayki toplantısında bir 250 baz puanlık daha artış yapıp %42,5'a çıkardıktan sonra politika faizini büyük bir ihtimalle Aralık ayı beklenti anketinde de %43.9'da Kasım ayından %42,5'lara gerileceğini ben düşünüyorum. O yüzden bu başa baş noktasına gelmiş olacak politika faiziyle piyasa beklentisi. Bu açıkçası beklentileri çıpalamak için yeterli seviyede bir faiz olduğunu düşünüyorum ben. %42,5'un. Bununla birlikte biz de faiz artırım noktasında sona gelmiş olacağız. Ama bizim faiz indirimler konusunda harekete geçmek için ancak senenin ikinci yarısını bekliyor olmamız lazım diye gösteriyor rakamlar. Çünkü Mayıs ayında bir kez daha maalesef <clears throat> enflasyon bir yukarı doğru bir hareket yapacak baz etkisinden dolayı. Mayıs'a kadar %65-66 bandında gitse bile açıkçası Mayıs ayında %3'lük bir aylık enflasyon gelse bile o ay geçen sene %0 olduğu için %69'lara çıkıyor olacak bir anda. Daha sonraki yaz aylarındaki düşük enflasyon rakamlarıyla aşağı doğru hareketine başlayacağını düşünüyoruz ve sene sonunu, gelecek sene sonunu %42'de kapatıyor olacak. Borsa tarafına geldiğimizde aslında borsayı destekleyecek her şey oluyor. Makro tarafta dediğim gibi rezervler artıyor. Dolar TL bir süredir burada takılmış gibi gözüküyor. Bunun da bu sefer geçerli bir sebebi var. Yani eskiden hep Merkez Bankası satıyor mu? Burada mı tutmaya çalışıyor vesaire konuşurduk. 2,5 sene bunu konuştuk. Çeşitli seviyelerde takılmasında Merkez Bankası'nın rolü var mı yok mu? Vesaire. Ama artık Merkez Bankası'nın rakamlarında da, rezerv rakamlarında da önemli artışlar olmaya devam ediyor. Bizi bu konuda güven veren noktalardan bir tanesi de bu. Tabii ki dolar TL'nin daha yavaş değer kaybediyor olması ihracatçıların sesinin daha çabuk ve hızlı yükselmesine sebep oluyor açıkçası. Ama bundan sonra 2024'te de bunu bekliyor olmamız lazım. Yani yabancı para girişi olduğu sürece ve rezervler arttığında enflasyonun daha altında bir devalüasyonla karşılaşıyor olacağız. Borsa tarafına baktığımızda ise bir patinaj söz konusu. Yabancı taraftaki alışlara rağmen maalesef baktığımızda bir 8100'ün üzerinde kalıcı olamıyor piyasa. Bankalardaki kuvvetli ve hareket devam etmese büyük ihtimalle tekrar 8000'in altına sarkacakmışız gibi gözüküyor. Burada geçtiğimiz 1-2 hafta içinde çok nedenini bilmediğim iki oradaki Sasa'daki hareket ve işte Türk Hava Yolları'ndaki kuvvetli hareketin biraz yavaşlayıp geriye dönüyor olması da endeksin üzerindeki bu endeks ağırlığı olan kağıtların biraz daha yukarıya gitmesini engellediğini söyleyebiliriz. Ama ben hem bu ay için hem de önümüzdeki ay için özellikle ümitliyim. Çünkü dediğim gibi gerekli dinamiklerin hepsinin daha önce olmadığı kadar bizle birlikte olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden çok enseyi karartmamak lazım. İnandığımız pozisyonlarda taşımaya devam etmekte fayda var. Benim gördüklerim bu kadar. Hepinize iyi bir seans diliyorum.
Merhaba, günaydın. Dün biz Ayden'le görüştük. Ayden'le ilgili birkaç şey söyleyebiliriz kısaca anlatmak gerekirse. Dördüncü çeyrekte şu ana kadar yani artan aslında yağışlara rağmen üretim tarafında sıkıntı devam ediyormuş. Çok iyi bir üretim yapmamışlar şu ana kadar açıkçası. Beklentimiz hani iklim koşullarıyla beraber dördüncü çeyrek sonuçta yağış olarak hani üçüncü çeyrekten daha iyi olduğu için hani daha iyi bir üretim olacak gibi düşündük ama şirketten aldığımız teyit maalesef o yönde değildi. Dördüncü çeyrekte de zayıf üretimin devam ettiğini söylediler dün. Bu açıdan da baktığımızda üçüncü çeyrekten daha zayıf bir EBITDA sanki FAVÖK rakamı göreceğiz gibi dördüncü çeyrekte. En azından dolar bazında kesin görünüyor ama TL bazında TL çevirip baktığımızda Tahminime göre ya yakın bir rakam ya da biraz daha altında bir üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek FAVÖK'ü şu ana kadar hani olabilir gibi görünüyor açıkçası. Tabii aralığı da görmek lazım. Şu an için erken olabilir ama yani gidişat açıkçası üretim açısından pek iyi değil Aydem tarafında. Onun dışında yektemleri ortalama yektem süresi 2,5 yıl sonra da olacak. Hani ondan sonraki fiyat spottan satılacağı için elektrik yani hangi fiyattan satılacağı belirsiz. Bu konuda açıkçası elektrik fiyatları ile ilgili hani çok farklı rakamlar dolaşıyor ortalıkta. Yani uzun vadede 85 dolar diyen de var. Yani 80 dolar civarı tahmin eden var. 70 dolar, hatta 60 dolara kadar düşüyor. O açıdan da yani 2,5 sene, önümüzdeki 2,5 sene yektemin avantajından faydalanacaklar gibi. Yektem dediğimizde ortalama hani sabit fiyattan dolardan satıyorlar. Garantili satışları var. Yani o açıdan da biraz hedge pozisyonu var aslında elektrik fiyatı açısından. Ama onun dışında dediğimiz gibi o 2,5 yıldan sonrası belirsiz. Onun dışında bu sene elektrik fiyatları gerilemiş vaziyette son dönemlerde, özellikle son aylarda geriledi. Dolar bazında şu anda hatta 68 dolara kadar düştü. Ama yekten fiyatı 73 dolar. Onların yekten fiyatı şu anda 73 dolar olduğu için yine de spotun biraz daha üzerinde kalıyorlar. Beklentileri 2024 için ilginç bir şekilde yani 80 dolarlar civarında. Halbuki dediğim gibi şu anda 68 dolara kadar düştü. Yani bu yılın da ortalaması şu ana kadar elektrik fiyatlarında 97-98 dolar civarında. Yani seneye 80 dolar bile olsa aslında bu seneden daha zayıf olacak gibi görünüyor ortalama elektrik fiyatı. O açıdan da katalist olarak açıkçası pek yani bir şey göremedik Aydem'le ilgili. Üçüncü çeyrekte zarar açıklamıştı. İkinci çeyrekte zarar açıklamış. Çünkü borçları oldukça fazla şirketin. Yine zarar yazmaya devam edecek gibi açıkçası. En azından dördüncü çeyrek için onu söyleyebiliriz. 2024 için de büyük ölçüde hani, pek resim değişecek gibi durmuyor açıkçası. O açıdan da baktığımızda pek açıkçası pozitif bir şey duymadık şirketten. Maalesef hani yani elektrik şirketleri içinde de en yüksek borcu olan şirket Aydem. O açıdan da yani pek önereceğimiz bir pozisyonda durmuyor maalesef şirket şu anda. Gidişat olarak pek iyi gitmiyor, onu söyleyebiliriz. Biz Aksa'yı beğeniyoruz. O konuda da görüşümüz değişmedi. Aksa Enerji yurt dışı operasyonlarıyla büyüyen ve yani FAVÖK'ünün yarısından fazlası yurt dışından gelen bir şirket.
Dolar bazında yurt dışında satıyor ve garantili satışları var. Hani o açıdan korunaklı aslında. Yurt içi elektrik fiyatlarından daha az etkileniyor. Yani bu dediğimiz gibi bu elektrik fiyatlarındaki düşüşten son dönemdeki Aksa daha az olumsuz etkileniyor. O açıdan da en çok beğendiğimiz enerji şirketleri Aksa, içinde Aksa'yı öneriyoruz. Diğer şirketler zaten genel olarak diğer şirketler yurt içi payı fazla olan ve TL ağırlıklı satış yapan ve elektrik fiyatlarından daha çok etkilenen şirketler. O yüzden de hep yani zaten bunu yani son 2-3 aydır söylüyorduk. Yani bir enerji şirketi alacaksak Aksa Enerji almalıyız bizce. Çünkü dediğim gibi korunaklı bir yapısı var ve yurt dışı tarafı oldukça iyi gidiyor. O açıdan bizim dediğim gibi Aksa Enerji ile ilgili görüşümüz devam ediyor. En beğendiğimiz zaten 12 hisseyi almıştık Aksa'yı. O konuda bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz şu anda.
Arkadaşlar günaydın. Öncelikle Tofaş'la ilgili dün önemli bir haber vardı. Bu Stellantis'le ilgili olarak Stellantis Türkiye'nin biliyorsunuz Türkiye'de bu Stellantis operasyonlarını Tofaş'ın satın alması gündemde ve bununla ilgili ön anlaşmalar yapıldı. Burada 400 milyon euroya bu alacaklar ve önümüzdeki dönemde pazardaki payı %20'lerdeyken belki 35-40'lara yükselecekti. Bu süreç devam ediyor fakat Rekabet Kurulu sanki biraz süreci uzatıyor gibi. Bu ne demek? Burada genelde başvuru yapılır. Başvuru yapıldıktan sonra itiraz olmazsa ya da herhangi bir şey olmazsa direkt onaylanmış kabul edilir. Ama burada bir nihai inceleme kararı alındı. Bu tip şeyler olabiliyor. Bu genel resmi şey yapmıyor, değiştirmiyor. Ne konuda değiştirmiyor? Yani nihayetinde yine onaylama olasılığını biz yüksek görüyoruz hala. Ama sadece birinci çeyreğin sonunda bitmesi gereken bir durum. Belki bir sonraki çeyreğe kalacak gibi görünüyor. Yine Tofaş'taki önemli hikaye Stellantis'le şöyle açıklayayım. Stellantis Fiat Chrysler ile Peugeot Citroen'in birleşimi sonucunda oluşan isim. O yüzden bazılarına çok bilindik gelmeyebilir. Bunlar birleştikten sonra tabii ki Tofaş'ta Fiat'ın bir şirketi olduğu için bu tip şeyler söz konusu oldu. Yani operasyonların bir kısmının el değiştirmesi artı yeni projeler gündemde. Şimdi bunlar bir tabii ki Bir an evvel de yapılması gereken konular ve Stellantis'in <clears throat> bu üretim parçası içerisinde Tofaş'ın ne olacağı bir soru işaretiydi. Bir de bu Stellantis Türkiye'nin alınması Tofaş tarafından konuydu. Dediğim gibi bu ilerleyecektir. Ama asıl üretim tarafı da muhtemelen bunun netleşmesiyle daha netleşecektir. Fakat her halükarda 2023-24'te ihracat rakamlarını düşük görüyor olacağız. 2025 hikayesi gibi düşünmek lazım. Yani beklentiler açısından, Tofaş açısından. Burada tabii ki yine altını çizmek lazım. En önemli katalizör Stellantis Türkiye'nin alınması, ardından yeni projeler açıklanması. Dün bu haberlere biraz negatif tepki verdi. Bu yani çok uzamaması lazım açıkçası negatif tepkilerin. Çünkü hem 2023 karlılığı hem de genel değerlemesi şu anda cazip seviyelerde olduğunu gösteriyor. Özellikle de diğer oto şirketlerine göre. Dediğim gibi bu tip şeylerde eğer örnek vereyim, bu onay çıksaydı hisse bir süredir de baskı altındaydı. Düşük seyrediyordu. Hızlı bir tepki verme olasılığı vardı. Bu tepkiyi biraz daha uzattı. Ama yine değer orada duruyor ve ana şekilde de büyük bir strateji değişikliği falan öngörmüyoruz. Sadece bu süreçte zafiyetler olursa o önümüzdeki dönemlerde için bir alım fırsatı yaratma potansiyeli taşıyor. Piyasayla ilgili olarak da çok zor birkaç ay geçirildi bir önceki rally üzerinden. Şimdi bu sindirme operasyonu yine devam ediyor. Bizim yine beğendiğimiz hisselerde işte Şok'u altını çiziyorum, Ülker'i altını çiziyorum. Bunlar yeniden güç toplayacaktır diye açıkçası düşünebiliriz. Sabancı Holding'de de özellikle üretimin ileride halka açılma beklentileri ve iskontosunun yüksek olması onu cazip kılıyor. Coca-Cola epeydir yükseliyor. Orada acaba yavaşlar mı diye bekliyoruz bir taraftan belki ama bir taraftan da değerlemeyi de şey yapmak lazım. Yani değerlemeleri gözden geçirmekte fayda var. Orada yukarı potansiyeli ve büyüme potansiyeli çok yüksek olan bir şirket. <clears throat> Yine perakendeleri beğenmeye devam ediyoruz ama orada yani ilk tercihimiz Şok, ikinci tercihimiz Migros, üçüncü tercihimiz de BİM olarak göze çarpıyor. Tüpraş fena gitmedi ve önümüzdeki yılın temettü hikayesi ve yine Tüpraş'ı da beğenmeye devam ediyoruz. Aksa Enerji'den bahsetti Umut. Aygaz yine iyi bir şirket ve geride kaldı açıkçası Tüpraş'a göre. Bir noktada <clears throat> Ona olan ilginin yeniden artmasını bekleyebiliriz. TAV 4'ün çeyrekler hep çok renkli değildir. Ama daha uzun vadede özellikle de önümüzdeki yılın yine hikayesi olma potansiyeli taşıyor. Çünkü havacılık daha rekabetçi, fakat rekabetçi olan bir piyasada havalimanlarına olan ihtiyaç da daha fazla. Ve bunların tabii burada tek hakları olduğu için değişik hava yollarında, havalimanlarında asıl performansı o dönemde çıkabilir. Yine Tofaş'ı bahsettim. Tofaş bayağı bir geride kalmış görünüyor. Bu daha önceden söylentiler de çıkmıştı. Bu biraz önce anlattığım gecikmeyle ilgili. Bunun etkileridir. Ama bunun da çok uzun soluklu olup böyle bir şeye izin verilmemesini düşünmemekte fayda var. Bu şekilde söyleyebilirim. Bankalardan Yapı Kredi ve Akbank daha çok düşünülebilecek noktada. Yılın son ayındayız. Yavaş yavaş ileriye dönük olarak da Aralık ayında zaman zaman önceden alımlar ve denemeler olabiliyor. Bunun başında olma olasılığımızı ben yüksek görüyorum. Yani seçici olarak yine hissede devam. Öte yandan da yine dikkat çekmek isterim. Öyle de hisseler var ki yanına yaklaşılmaması gereken, ki bizim alanımızda değil onlar. Oralardan da uzak durulması. Her hisse borsa gidecek diye her hisse gidecek anlamına gelmiyor. Yavaş da gitse yine temeli ile açıklanabilir. Çünkü bir anda rakamlar insanların zihninde başka bir yerlere geliyor. Ama onu bu şekilde ifade edebiliriz. Yani genel anlamda seçici olma dönemi olacaktır. Bunun altını çizmekte fayda var. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.